Harekete geçmek, yapmaya başlamak, yani execution dediğimiz olay, uygulamada kalmak, uygulamaya geçmek dediğimiz şeyden bahsedeceğiz. Harekete geçmek neden bu kadar zordur? Bu bölümde onu anlatacağız. Fikirden Harekete kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Fikirden harekete geçiyoruz artık. İlk bölümde hatırlarsanız fikir nedir? Fikir nasıl bulunur? Fikir bulabilmek için, fikir geliştirebilmek için neler yapmalıyız? İş fikri nedir? Suni problemler, gerçek problemler nedir? Bunlardan bahsetmiştik. Bugün artık fikir aşamasını geçiyoruz. Çünkü fikrimizi bulduk. Fikrimizi bulduğumuz için ne yapmamız gerekiyor? İngilizce'de sıkça duyacağınız execution dediğimiz, yani uygulamaya geçmek dediğimiz olay. Artık uygulamaya geçmemiz gerekiyor. Şimdi harekete geçmek başlı başına zor bir iştir. Neden zor bir iştir? İnsan bir şeye karar verip ya da aklına bir fikir gelip bunu uygulamaya dökmek istediğinde hem manen hem madden birçok problemle karşı karşıya kalabiliyor. Yani diyorsunuz ki ya tamam ben bunu yapacağım, bu fikri harekete geçireceğim ya da bunu uygulamaya başlayacağım. İşte bu fikrimi hayata geçirmek istiyorum, görmek istiyorum, ilerlemek istiyorum. Ama ne oluyor? Bazı engellerle karşılaşıyorsunuz. İşin gerçeği, eğer bir girişimciyseniz ya da girişimci adayıysanız en çok zorlanacağınız şeylerden biri aklınıza gelen bir iş ya da proje fikrini hayata geçirmektir. Neden hayata geçirmektir? İşte meşhur Lao Tzu'nun bir sözü vardır. Bir yolculuk sadece bir adımla başlar. Çok klişe gelebilir ama çok doğru bir sözdür. Harekete geçebilmemiz için öncelikle içsel motivasyonumuzu sağlamamız gerekiyor. Şimdi neden özellikle içsel motivasyon dedim? Çünkü genelde hepimizin yaptığı temel hatalardan biri, ya biri, birileri beni desteklesin, birileri benim elimden tutsun, birileri bana maddi manevi destek olsun, işte o bana hadi oğlum, hadi koçum, hadi kızım desin, iteklesin, kovalasın falan filan. Arkadaşlar bu işler böyle olmuyor. Girişimciyseniz eğer, girişimcilik karakterine uygunsanız ya da girişimcilik hayatına uygunsanız kendinizde şunu önce bir fark etmiş olmanız gerekiyor. Siz kendi kendini ateşleyebilen, içten yanmalı bir motor gibi çalışmalısınız. Yani tamam, çok iyi dostlarınız vardır, sizi desteklerler, yaparsın, yapabilirsin, hadi başla falan. İşte anneniz babanız sizi desteklerler. Ama her zaman her zaman bu çevrenizdeki sevdiğiniz insanların desteğini bulamayabilirsiniz. Ya da şöyle, her zaman beklediğiniz oranda veya ölçüde bu destek gerçekleşmeyebilir ki burada da insanlara hak vermeniz lazım. Yani girişimciliğin başlarında girişimcilik ya da iş hayatı ya da kendi işini kurma, kendi projeni yürütme, kendi Ar Ge faaliyetlerini sürdürme süreçlerini bilmediğimizde bu gibi duygusal beklentiler yüzünden ufak tefek çöküşler, motivasyon kayıpları yaşanıyor.
Yani bunu ben de yaşadım. on yıllık bir girişimciyim. İlk videoda söylemiştim. Kendi işimi ilk kurduğumda ve kurarken aslında en çok işte arkadaşlarımdan, çevremden, dostum dediğim insanlardan destek bekledim. Veya işte burada bulunduğum şehirde e, sınıf arkadaşlarımdan olsun ne de tanıştığım dışarıdaki çeşitli organizasyonlar sebebiyle arkadaşlık geliştirdiğim kişilerden olsun destek bekledim. Ama bazen şey oluyor şöyle ya diyorsunuz ki ya kesin işte Ahmet bana çok iyi destek olur. Ahmet'in bu konudaki manevi desteği de bana iyi gelir gibi aklınızdan düşünebiliyorsunuz. Bazen insan şunu istiyor. Ya biri gelse de bana dese ki hadi oğlum sen yaparsın. Ama bu her zaman olmuyor. Olmayacak. Yani kesin bir şey söyleyeyim. Çoğunlukla arkadaşlar yalnız yürüyeceksiniz ve bu yalnız yürüyüşün artık farkında olmanız, yalnız yürümeyle başa çıkmayı öğrenmeniz gerekiyor. Yalnız yürümekten kastım yine tabii ki şu değil. Ya kimse destek olmuyor mu? Annem baban destek olmuyor mu? Aile destek vermiyor mu? Ben çevremden hiç mi destek bulamayacağım? Hayır, kesinlikle bunu kast etmiyorum. Tabii ki size insanlar destek olacaklar. Özellikle sizi sevenler, sevdikleriniz çoğunlukla destek olacaklar. Ama buradaki bahsettiğim şey ne? Beklentilerinizi yönetmek ve beklentilerinizin dozunun farkında olmak. Harekete geçmeden önce harekete geçmemize engel olan başlıca belli başlı hepimizin aslında bildiği, farkında olduğu veya olmadığı birkaç başlıktan bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi korkularımız, İkincisi belirsizlikler, üçüncüsü ise mükemmel anı beklemek. Şimdi bunları sayarken muhtemelen hepinizin kafasında bunlar belirli. Korkularımız nedir? Acaba yapabilir miyim? Ben bunu becerebilir miyim? İşte örnek veriyorum, bir proje fikriniz, iş fikriniz var. Belli bir Ar-Ge süreci gerektiriyor tabii ki ve bir ekibiniz de var aslında. Yani size inanan birkaç kişi var etrafınızda. Onlar da sizinle birlikte işte siz tasarımcısınız, biri yazılımcı, diğeri başka bir işte prototip geliştiriyor, çizimleri yapıyor veya ne bileyim işte kaynak sağlıyor vesaire gibi böyle bir ortaklık yapınız olabilir ya da bir ekip bir araya getirmiş olabilirsiniz. Burada korkularda şu oluyor. İlk baştaki korku kendinizden kaynaklı korkular aslında. İşte az önce söylediğim, yapabilir miyim? Becerebilir miyim? Bende bunu yapabilecek kabiliyet var mı? Acaba bu işin üstesinden gelebilir miyim? Gibi gibi çoğaltabilirsiniz bunu. E bir diğeri kendinize inandığınız ve evet ya ben bununla başa çıkabilirim, bu yükün altından kalkabilirim yahut bu yolda yürüyebilirim dediğiniz anda ekibiniz varsa eğer, bir ekiple yola çıkıyorsanız bu kez ekibinizle ilgili endişeler ve korkular size hücum etmeye başlıyor. Ya işte acaba Serhat'la bu iş olur mu? Berfin bu işin altından kalkar mı? Ya da Musa bu yolda bizimle birlikte yürür mü? Gibi gibi böyle şüphelere düşüyorsunuz. Yani bunlara çok klişe tabirle arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şeytan işi düşünceler. Bunlara kapılmanıza gerek yok. Çünkü siz karar verdiyseniz, birazdan kararlılık konusuna geleceğiz. Yola çıkmanız gerekiyor. Neden yola çıkmanız gerekiyor? Yola çıkmadığınız sürece düşünceler zihninize dolmaya, birikmeye, kurmaya, kuruntular yapmaya, evhamlara kapılmaya, küçük küçük endişeleri büyütmeye o kadar çok meylediyorsunuz ki artık böyle bir atalet biner üstünüze ve hiç başlayamazsınız. O yüzden harekete geçmek zordur ama harekete geçtiğiniz anda da ne olur?
Aslında bir motivasyon yüklenirsiniz. Neden? Çünkü harekete geçtiniz, buradaydınız, bir adım ileri gittiniz. Bir adım daha ileri gittiniz. İlerlemenin bir gücü var. Yani bunu adım attığınızda anlıyorsunuz. Küçük de olsa ilerlediğinizde motive oluyorsunuz. Yani küçücük bir çocuğun yürümeye başlaması gibi aslında. Dizlerini ağrıtıyor, kollarını ağrıtıyor, elleri ağrıyor o sırada belki ama hiç farkına varmıyor. Niye? Çünkü bir şeyi başarmanın hissiyatı, bir şeyi başarmanın coşkusu içinde adım atmaya zorluyor kendini. Yürümeye zorluyor kendini. Ne kadar yorulursa yorulsun, ne kadar zorlanırsa zorlansın. Bir diğer engel, yani harekete geçmemize, harekete koyulmamıza ya da yola çıkmamıza en büyük engellerden biri de son günlerde de herkesten, çevremde de çokça insandan duyduğum, şikayetleniyor insanlar bu konuda. Belirsizlikler. Şimdi bu konuda neden biz bu kadar duygusalız? Neden bu belirsizlikler olayını bu kadar kafaya takıyoruz anlamış değilim. Her şey belirsiz. Her şey belirsiz. Şimdi bu çekimi bitireceğiz. Aşağı ineceğiz. Arabamıza binip gideceğiz mi acaba? Gidebilecek miyiz? Başımıza bir iş gelmezse. E, arabayla eve varabilecek miyiz? Şimdi bunların hepsi gerçekten garanti altında mı? Kim verecek bu garantiyi bize? Kimse. Şimdi belirsizlik dediğimiz şey ne? Girişimcinin hayatında özellikle e, girişimcili, girişimci olmaya, kendi işini kurmaya niyet etmiş biri diyelim. Girişimci girişimci deyip duruyorum. Çok da şey yapmayayım sözcüğü. E, altını boşaltmak istemiyorum maalesef. Birazcık son yıllarda girişimcilik sözcüğünün altını boşalttık sektör olarak. Ama nedir? Kendi işinizi kuracaksınız, kendi projenizi, kendi yolunuzu çizdiniz ya da işte bir yolda ilerlemek istiyorsunuz. Ya çok fazla belirsizlik var. Hep belirsizlik. Her yerde belirsizlik var. Zaten nefes alıp verirken belirsizliklerle mücadele ediyoruz. Yani siz iş sürecindeki belirsizliği birazcık kontrol altına alabilmeyi öğrenmeniz ve düşünmeniz gerekiyor. Yani bunu nasıl yapıyoruz genelde? Daha aslında belirsizlikten korkmamızın ana sebebi de şu. Kontrol edemediğimiz şeyler. Biraz da bilmediğimiz şeyler. Yani kendimden örnek vereyim. Şirketi ilk kurduğumda, şimdi tamam teknik tarafta işler yapıyoruz. Şirket kurmadan önce bir freelance hayatımız var. Çeşitli yerlerde liseden bu yana stajlar yaptım vesaire. E belli bir tecrübe var arka planda ama ticarete dair sıfırım. Sıfırım. Şirket kurunca anladım. Nasıl sıfırım? Ya kestiğim ilk iki fatura yanlış çıktı. Hatalı fatura kesmişim. Yazım hatası yapmışım. Ya da yanlış bilgiyi yanlış yere yazmışım. Yerleri karıştırmışım falan falan işte. İşte K D V belirtmemişim. Tabii bundan arkadaşlar on yıl öncesinden bahsediyorum. Yani elle fatura kesiyoruz. İşte altına işte üstte tutarı rakamla yazıyorsun. Alta elle yazıyorsun. Başına sonuna diyez koyuyorsun falan filan. Müşterinin muhasebecisi aradı beni. Hiç unutmuyorum. Ali, muhasebecinin adı. Bilmiyorum da o zamana kadar ilk defa aradım. Çünkü ben faturayı müşteriye yolladım hani. Bir de faturayı zarfla yolladık falan. Fotoğrafını çekip attım falan. Hani böyle zarfla da gitsin diye. Aradı. Adam bir fırçalamaya başladı beni. Ya kardeşim siz ne biçim iş yapıyorsunuz? Siz hiç mi fatura kesmediniz? Bu ne falan filan ama böyle kayıyor telefonla yani. Hani küfretmedi de keşke küfretseydi.
Dedim ki abi bir dakika sakin ol falan dedim. Ben de bir yükseldim böyle. Ne oldu falan filan dedi. Ya dedim ki abi bak ben yirmi üç yaşındayım. Hayatımda hiç fatura kesmedim. Faturanın ne olduğuna dair en ufak bir bilgim yok. Ve adamdan şunu istedim. Bana dedim abi sana gelen doğru düzgün kesilmiş, düzgün bir yazıyla yazılmış bir veya iki faturanın fotoğrafını at. Ben dedim öğrenene kadar o fotoğraf, o, o faturaların fotoğraflarından bakarak keseyim faturayı ve öğreneyim. İlk yedi sekiz faturamı arkadaşlar bu şekilde kestim. Alıyordum önüme o örnek faturayı. Bakıyordum. Bir de işte o fatura fatura nüshalarının da değişik değişik sütun sayısı artıyor, art, azalıyor falan filan. Şu an bile emin değilim yani nasıl olduğundan. Neyse sağ olsun o da benim e, fatura nüshasıyla aynı sütunlara, aynı satırlara sahip bir şablon bulmuş. O örnek faturayı göndermiş. Onun üzerinden öğrendim. Şimdi bu da bir belirsizlik girişimciler için. Neden? Girişimci, kendi işini kurmak isteyen kişi diyor ki ya ben ne ticaret biliyorum, ne K D V biliyorum, ne vergi biliyorum. Hani bunları konuşacağız ilerleyen bölümlerde. Startup mı, şirket mi gibi bir başlık altında inceleyeceğiz aslında. Şimdi bu belirsizliklerle başa çıkmanın çeşitli yolları var aslında. Belirsizlikleri birincisi fırsata çevirebilirsiniz. Aslında bir şeye, bir duruma belirsizlik diye bakmak yerine ya bu çok belirsiz, ben buradan korkuyorum, bu yolun sonu görünmüyor, karanlık falan filan demek yerine bunu bir öğrenme fırsatına çevirmemiz gerekiyor. Yani belirsizlikleri kendimizi geliştirme ve yeni şeyler öğrenme fırsatına çevirdiğimizde aslında yetenek setimizi genişletmiş ve güçlendirmiş oluyoruz. Şimdi siz belirsizliklerin sürekli kafanızda belirsizlik, belirsizlik, ben nasıl başa çıkacağım onu bilmiyorum, bunun ne olacağı belli değil, oradan ne geleceği belli değil, bunu nasıl yapacağım belli değil, çalışıp çalışmayacağı belli değil, insanların sevip sevmeyeceği belli değil. Bakın akın ediyor böyle düşünceler şu anda. Ama burada bir sürü öğrenme fırsatı var. Neden bir sürü öğrenme fırsatı var? Zaten ilk ürününüz ee, sanıyorum LinkedIn'in co-founder'ının bir sözüydü. Reid Hoffman'ın bir sözü var. Eğer ilk ürününüzden yeterince utanmadıysanız o ürünü çok geç kullanıma sunmuşsunuz demektir. Yani bu ne demek? Aslında demek istediği şu, bakın bugün hepimizin kullandığı, sizlerin de hesaplarınızın olduğu, en son hatta size ne demiştim? Bu LinkedIn hesaplarını bir düzenleyin demiştim. E, LinkedIn'de de biliyorsunuz hepimizin kullandığı büyük bir platform ve oranın kurucu ortağından bahsediyorum. Demek istediği şey şu: harekete geçin, ilk ürününüzü, ilk hizmetinizi vermeye başlayın ve aynı zamanda öğrenmeye başlayın. Bu tabii ki şu demek değil. Yani insanlara çok yanlış ürün, çok hatalı ürün pazarlayın, çok yanlış hizmette bulunun, çok işte e, sonuç alınmayan niteliksiz işler yapın vesaire demek değil. Elinizden gelenin en iyisini yapın ve bu süreçte şurayı kötü yaptım, burada başarısız oldum dediğiniz yerlerin farkına vararak öğrenmeye devam edin. İşte belirsizliklerle mücadele ya da belirsizlikleri biraz daha kontrolümüz altına almak aslında bu. Fırsat olarak görüp öğrenmeye devam etmek. Belirsizlik, belirsizliklerle mücadeleye bu şekilde devam ederken, yani belirsizlikleri bertaraf ederken ne dedik? Öğrenmeye devam ediyoruz dedik. Şimdi bir diğer e, sıkıntı da özellikle e, yazılım ürünü geliştiren arkadaşlarda çok gördüğümüz ve çok denk geldiğimiz, bizim de sık sık kendi kendimize yaşadığımız bir durum. Mesela bu YouTube kanalında videoları çekmeye başlamak. İşte stüdyo oldu mu olmadı mı, kamera açıları oldu mu olmadı mı, konulara hazır mıyız değil miyiz? İşte yok yok erteledik erteledik. Normalde biliyorsunuz bir buçuk ay önce aslında bu çekimlere başlamış olmamız gerekiyordu. Ama ne oldu? Şimdi harekete geçmenin bir gücü var. Nasıl bir gücü var?
Dün ilk bölümü çektik, bugün ikinci ve üçüncü bölümü çekiyoruz. Çünkü harekete geçtik, başladık, yapabildiğimizi gördük, ilerleyebildiğimizi gördük ve hemen arkası gelmeye başladı. Ama bir diğer, yani bizi harekete geçmekten alıkoyan bir diğer sıkıntı da şu: mükemmel olanı aramak. Mükemmel zaman olsun, her şey tamam olsun, o da iyi olsun, bu da iyi olsun, şu da güzel olsun. Mükemmel zaman diye bir şey yok. Şimdi bu mükemmel zaman olayını aslında hepimiz öğrencilik hayatımızdan biliyoruz. Ya işte hani şöyle öğrenciler vardır. Saate bakar on sekiz yirmi üç, ya saat bir yedi olsun da derse o zaman başlayayım. Tamlarda derse başlama hastalığı olan arkadaşlarımız vardır böyle.
Şey gibi, pazartesi diyete başlarım.
Heh, pazartesi diyete başlarım. Abi niye bugün değil? Yani bu diyete pazartesi başlayınca ne olur? Pazar başlayınca ne olur falan. Yani işte saat bir yedi olsun başlarım. Sonra tam ders çalışmaya başlayacak ya da işte projenin başına geçecek ya da ne bileyim yüksek lisans tezi sırasında ben de çok yaşadım. Şimdi bilgisayar mühendisliğinde yüksek lisans tezi yapıyorum. Bizim tez hem projeyi yapmanız gerekiyor hem de tezi yazmanız gerekiyor. Projeyi yapma kısmı tamam. İşte sağ olsun burada e, R T S yazılımda Yahya çok yardımcı oldu. Onunla birlikte projeyi tamamladık. Kodlar bitti. Proje çalıştı. Rahatladım ama bir de neredeyse yüz sayfanın üzerinde o tezi yazmam lazım. Bir türlü başlayamıyorum. İçindekileri çıkaramıyorum. Nereden başlayacağım? Tanımlar, o tezin işte belli bir akışı var. Onu bilmeniz lazım. İşte tez, yüksek lisans tez şablonuna göre yazmanız lazım falan filan. Niye? Şu da olsun, bu da olsun, şu zamanı bekleyeyim, bu zamanı bekleyeyim derken derken mükelleş, mükemmelleştirmek, mükemmelleştirmek isterken aslında hata yapıyoruz. Çünkü zamanımız gidiyor. Yani mükemmel an diye bir şey yok. Mükemmel zaman diye de bir şey yok. Belki de var. Bunu bilemiyorum. Belki de siz başladığınız an bundan on yıl sonra diyeceksiniz ki ya ben çok mükemmel zamanda başlamışım. Bu oluyor arkadaşlar. Bunu süreç içinde, zaman içinde yaşadıkça görüyorsunuz. Bazen diyorsunuz ki bir şey için bu bir proje olabiliyor. Bir müşterinize verdiğiniz bir hizmet olabiliyor. Ya da kendiniz için yaptığınız bir yatırım, işte yeni yola çıkardığınız bir marka olabiliyor. Bazen diyorsunuz ki ya çok yanlış zamanda başladık ya. Ülkede de ekonomik kriz var, işler iyi gitmiyor, nakit sıkışıklığı var, o var, bu var, bilmem ne falan filan, sevgilimden ayrıldım, işte yan yattım, çamura battım falan filan ama iki yıl geçiyor, bir yıl geçiyor, belki altı ay geçiyor. Sonra dönüp bir bakıyorsunuz lan iyi ki başlamışım ya. O zaman başlamasak bak buralara gelemeyecektik oluyor. O yüzden mükemmel zamanı aramak, mükemmelliyet aramak özellikle zamanlama konusunda tamamen bir yanılgıdan ibaret. Yani kendi kendimizi bir, kendi kendimizi aslında bir tuzağa düşürüyoruz orada. Niye mükemmel zamanı ayıralım? Çünkü biz zaten adı üstünde girişimci adayıyız. Yeni bir iş kurmak için çabalıyoruz. Kendi bir iş fikrimiz var, kendi bir projemiz var. Bunu hayata geçirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla zaten aslında şu anda amatörüz. Bir profesyonel değiliz. Ha belki sektörel geçmişiniz vardır birkaç yıllık. Bu sizi biraz daha tabii öne geçirebilir. Kurumsal hayat geçmişiniz vardır. Biraz daha sizi öne geçirebilir vesaire. Ama neticede ticarette ve kendi işinizi yapmak konusunda şu anda sıfırsınız. Mükemmel zaman arama gibi bir lüksünüz zaten yok.
Ya bunun bir de bu mükemmel zamanın da sonu da yok. Ne öğreneceksin? Hadi işte iş geliştirme kitapları okuyayım, hadi ticaret kitapları okuyayım, hadi M B A kitapları okuyayım, işte e, işletme kitapları okuyayım, ondan sonra çıkayım kişisel gelişim kitapları, liderlik kitapları, ekip yönetimi kitapları vesaire vesaire. Bunun ucu bucağı yok. Kütüphaneler bitirmeniz lazım o zaman başlayabilmeniz için. O yüzden harekete geçmenin gücünün unutmamamız gerekiyor. Yani siz harekete geçtiğinizde, siz bir adım attığınızda, yani bir ayağınızı öne attığınızda insanın yürümesi de böyledir. Diğer ayak onu takip eder. Mesele budur aslında. İlk adım attığımız andan itibaren artık kendimizde bir güç de bulacağız. Tamam ya diyeceğiz, bak demek ki ilk adımı atabiliyormuşum. Hadi şimdi belki kısa, belki küçük, bazen düşerek, bazen kalkarak ama ilerlemenin gücünün farkında olarak. Yani A noktasından B noktasına ya da A noktasından başladık, yolda olmanın gücünün, ilerlemenin gücünün farkında olarak düşünmemiz ve bu bağlamda harekete geçmemiz gerekiyor. Şimdi harekete geçmenin bir de değeri dediğimiz bir şey var. Değer aslında girişimci ne yapar? Girişimci ortaya attığı iddiayla, girişimcinin iş fikri aslında iddiasıdır. Benim bir iddiam var ve bu iddianı, bu iddiamı bir iş fikrine dönüştürdüm. İnsanlara, ülkeme, şehrime fark etmez bir değer katacağım iddiasıdır aslında. Girişimci ortaya koyduğu fikirle bir değer katmayı iddia eder. E harekete geçmezseniz bu değeri kim görecek? Harekete geçmezseniz değer diye bir şey olmayacak. Siz bunu faaliyete geçirmediğiniz zaman, adım atmadığınız zaman o sizin zihninizde bir fikir olarak kalacak. Ya da işte benim Serhat'a, Musa'ya bahsettiğim bir düşünceden ibaret olacak. Yani kahvehane muhabbetine dönmüş bir şey olacak o. Hani Türklerde bahsederler ya, üç arkadaş, üç dört arkadaş bayramdan bayrama bir araya gelir, mükemmel iş fikirleri konuşurlar. Sonra olaysızca dağılırlar. Bu aynen öyle. Ya da sonra okey masasına, batak masasına otururlar. Yani iş buna dönecek. E şimdi siz bir değer ortaya koymak istiyorsunuz. Kendiniz olarak da, ekibiniz olarak da, ekiple birlikte bir, biz bir değer üreteceğiz diyorsunuz. Bizim bir iddiamız var, bizim bir fikrimiz var. Bunu değere dönüştüreceğiz ve insanlara sunacağız diyorsunuz. Harekete geçmeniz lazım. Harekete geçmeniz lazım. Bu kadar olay. O yüzden ilerlemenin gücü ve harekete geçmenin oluşturduğu değeri kesinlikle yabana atmamamız gerekiyor. Son kapanış notlarına bakayım. Tamamdır. Zaten bunun kaç dakika oldu yine ya? Ben saate bakmadım ama yok. Yine yirmi üç yirmi dört dakika.
Aynen, o civar.
İyi, zamanlamam iyi. üç dakikada bitiririz bunu. İlerlemenin gücü ve harekete geçmenin oluşturduğu değer diyorduk. Şimdi kapanışı yapmadan önce son bir şeyden bahsetmek istiyorum. Burada arkadaşlar sizin kararlılığınız ve devam etme gücünüz. Yani aslında neyden bahsediyoruz? İrade gücünüzden, irade kasınızdan bahsediyoruz. Çok başka bir konu, bambaşka bir videonun belki konusu olabilir ama özetle şöyle söyleyeyim.
İrade dediğimiz şey arkadaşlar bir kas gibi düşünebilirsiniz. Çalıştırmazsanız zayıflar, kullanmazsanız zayıflar. Yani iradeniz zayıflar. Şimdi kararlılık ve devamlılık yolda az önce mükemmelliyet kısmını da aştık, belirsizlikleri de aştık, korkularımızı da yendik. Harekete geçtik. Harekete geçmek en zoru demiştik. Harekete geçmekten sonraki zor aşamalardan bir tanesi de o hareketi sürdürebilmek. Çünkü neden? Bir kendi projesini yapma yolunda, kendi işini kurma yolunda olan bir girişimcinin ve buna adım atmış bir girişimcinin aslında hayatı zigzaglar gibidir. Yani kalp ritmi gibidir. İner, çıkar, düşer, biraz böyle sabit gider, birden pik yapar, birden dibi görür. Bu tip durumlar olabilir. İşte burada sizin iradeniz devreye giriyor. Devam etme ve kararlılık gücünüz devreye giriyor. Kararlı olmamız gerekiyor. Hemen pes etmememiz gerekiyor. Bunlar çok klişe cümleler gibi gelebilir. Genelde devamlılığımızı ve kararlılığımızı etkileyen şeyler neler oluyor? Aslında büyük problemlerden, yani en çok gördüğüm şeylerden biri şu. Hata yapıyoruz. Hata yaptığımız zaman da diyoruz ki ya olmuyor benden, ben bu işi beceremiyorum. Yanlış yaptık, olmayacak herhalde. Ne bileyim bir müşteriyle iletişim sorunu yaşıyorsunuz, teslim edemiyorsunuz bir işi, problem yaşıyorsunuz. Hata yapıyorsunuz, o hatayı kurtaramıyorsunuz ya da kotaramıyorsunuz deriz. Hani burada pes etmemeniz lazım. İşte az önce dedik ya, belirsizliklerden aslında öğrenmenin gücünü tespit etmemiz gerekiyor diye. Aynen burada da öyle. Yani tam vazgeçmek üzere olduğunuz noktada şuraya tekrar dönmeniz lazım. Bakın girişimci için en önemli şeylerden biri öğrenmenin farkına varmak. Sürekli öğreniyor olduğunun farkında olmak ve bunun bir güç olduğunun farkında olmak. Siz bir müşteriyle ciddi bir problem yaşamış olabilirsiniz. Belki işte aldığınız parayı geri iade etmek zorunda olmuş olabilir. Her şey olmuş olabilir. Ekibinizle yollar ayırmışsınızdır. İşte ekibinizle bir problem yaşamışsınızdır. Ne bileyim ofisiniz vardır, ofisiniz kiradadır. Ee, işte ofis sahibinizle problemler yaşamışsınızdır. Özel hayatınızda farklı problemler olmuştur ve bu sizin buradaki tutumunuzu, çünkü taze girişimcisiniz, henüz balans dediğimiz, denge dediğimiz olayı da tam kuramamış olabiliriz, etkilemiştir ve bir şeyler yolunda gitmemiştir. Burada kararlı bir duruş sergilememiz gerekiyor. Nasıl kararlı bir duruş sergilememiz gerekiyor? Bugün hata yaptım. Bugün belki bu işi beceremedim. Bu işin altından kalkamadım ama arkadaş ben bunu öğrenir, bu süreci yoluna koyar, yürümeye devam ederim. Bunu dememiz gerekiyor aslında. Çünkü bunu demediğimiz anda e, vazgeçtik, bitti. Az önce ne demiştik? Biz bir değer sunmak istiyoruz. Biz bir değer oluşturmak, belki bir değerler zinciri oluşturmak istiyoruz. E ama bunu yapabilmemiz için de e, tabii ki başarısızlıklar olacak. Tabii ki hatalar olacak. Tabii ki hiç beklemediğimiz anda belirsizliklerden bahsettik. Hiç beklemediğimiz anda beklemediğimiz sorunlarla karşılaşabileceğiz. Ama önemli olan burada kararlılıkla devam edebilme iradesini ortaya koyabilmek. E, çok büyük markaların bile başarısız ürünleri, hizmetleri olabiliyor. Örneğin işte Apple'ın iPod Shuffle'ı çok başarısız olmuştu. İşte Google'ın Glass'ı hatırlanmıyor bile şu anda. Ne bileyim Google Plus diye bir sosyal ağ vardı. Bileniniz, hatırlayanınız var mı sizin jenerasyonda? Çünkü yok. Yani çünkü yok şu anda.
Yani bir sürü çevrenizde de böyle örnekler, örnekler görebilirsiniz. Yani çevrenizde kendi işte eşinizin, dostunuzun, annenizin, babanızın arkadaşlarına bakın. Özellikle ticaret yapanlara birkaç kez batıp çıkmış insanlardır çoğu. Bugün size şey görünürler baktığınız zaman, ya ne başarılı adam, işinde gücünde, işte dükkanların şubesini arttırmış, ne bileyim çok iyi satış yapıyor, çok güzel üretime geçmişler, kendi ürünlerini üretmeye başlamışlar falan gibi görürsünüz. İşte dışı seni içi beni yakar. Olay bu. Bir de sorun bakalım adamın hikayesini neler anlatacak. Kaç kere düşmüş, kaç kere pes etmenin eşiğine gelmiş, kaç kere yerden sürünerek kalkmış, kendini kazımış yerlerden. Ama sonunda ne oldu? Dışarıdan baktığımız zaman şu an birçok girişimciye, birçok başarılı gördüğümüz insana arkasındaki hikayeyi tabii göremiyoruz. Aslında hepsinin arkasında, özellikle birçoğunun arkasında diyelim en azından, ciddi e, ne diyelim buna, hatalar, başarısızlıklar, düşmeler, kalkmalar, yeniden düşüp yeniden ayağa kalkmalar, yolda devam ederken duraksamalar, her şey var. Çünkü hayatın içinde her şey var. Yaşıyoruz, e, nefes, nefes alıp veriyoruz. E, burada birçok şeyle karşılaşabileceğimizi düşünebilmemiz lazım. İşte belirsizliklerle mücadele dediğimiz şey bu. O yüzden işte başarısız oldum, ben bu işi kotaramadım deyip e, pes etmeye gerek yok. Bahsettiğim gibi hareketin gücüne ve ilerlemenin gücüne inanmanız gerekiyor. Kendinize inanmanız ve ben bir değer oluşturacağım, ben bir değer katacağım inancını sürekli diri tutmanız gerekiyor diyerek bu bölümde burada kapatalım. Kendi e, harekete geçme hikayenizi, sizi tetikleyen, motive eden e, örneklerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yorumlara bekliyoruz.